Değerli velimiz, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
ASFA ailesi olarak bu sabah sabah namazında buluştuk hep birlikte. Çocuklarımızdan bahsettik, ödüllerini verdik. Sizler neler düşünüyorsunuz birlikte olmaktan?
Valla ben çok teşekkür ediyorum. Burada olmak çok güzeldi. Bir sabah namazında kendimi Eyüp'te gibi hissettim, Kabe'de gibi hissettim. Ağladım, ağladım. Gerçekten çok duyguluydu. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ay, Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Ne güzel, ne güzel.
İhtiyacımız varmış gerçekten. Çok Hani camiye çok sık gidemediğimiz için biz bayanlar çok iyi geldi bana.
İnşallah yine geliriz. Yine